İki büyük nimetim var. Olmuyor, olmuyor. Ah. Alıyor mu? Bir anam, biri yarim. İkisinin de birdir yeri. Bir anam, bir yarim. Sesimi bozdular. Grip oldum bugün için. Benim sesim bu düdükten inceydi ve yüksekti. Sesimi yediler. Nazar.
Gitmiş yani.
Size de kalmaz. Hey ağalar beyler, size de kalmaz.
Neyse Ahmet amca şimdi kendini fazla yorma, bir dahaki sefere inşallah.
Bu talebe flütü. Talebelerin müzik dersinde çaldıkları
Sen kaval da çalıyor musun?
kavalı örgelemedim. Onu beceremiyorum. Ama bunun ne dili şişer, ne kırılır. Eskiden dilli düdükler vardı, ağaç. Onu dille şişerdi, onu çıkardım geriye giden dil akardı. Keser. <coughs> Şimdi hangi makamda gidelim?
Kendini fazla yorma. Sonra.
Sayın şefim, sen bu makamların hepsini biliyorsun türkü olarak. Sen bu makamların hepsini biliyorsun. Şimdi benim yalan felekte sesim böyle ondaydı. Bu düdükten çok inceydi sesim, çok da yüksekti. Söylediğim zaman bütün kızların aklı kaybolurdu. Birçok kadın kız otur ağlardı. Aman gelin şu yüksünü vir ki de saklayayım. Kurban olam sen kara toprakta ben de yalnız yatmayayım. Anam anam ölem ölem de gelin ben ölem. Bak.
Tey tey.
Dört tane kız ağladı. Dört tane de kadın ağladı. Bir baktım iki tane moruk avratı ağlamaya başladı.
Moruklar da mı ağladı sana?
Hı hı.
O niye moruklar niye ağlıyor?
Vallahi bilmem. Demek ki dokanıklıymış.
Hadi tamam. Hadi güzelleri anlarız da moruklar niye ağlıyor?
Bak bu de bu düdüğün hep ayrı ayrı ıı, türkü makamı var.
Şimdi ben şeyi anlamadım hala. Bu güzeller tamam ağladı da o moruklar niye ağlıyor?
Demek ki onların da derdi var.
Moruğun ne derdi ola ya?
He, onların da derdi var.
Allah Allah.
Vallahi herkesin. Bekar kızlar ağladı.
Senin var mı derdin?
Ondan eşinden ayrılan gelinler ağladı. Yurdu yuvası dağılmış, kocası ölmüş ağladı.